Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. HanAys'a hoş geldiniz.
HanAys'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte so- pes eden kaybeder oynayacağız. Yani bu yani Çakıstes değil mi? He, Çakıstes'i yani son yemekten pes eden ne olacak? Kaybedecek yani. Ee, yine Uno kartlarından oynayacağız. Ee, çok kurallardan bahsetmeme gerek yok çünkü zaten diğer videolarımızda da bahsediyorduk. Yani böyle normal Uno oynarmış gibi ama onun yiyen, yenme şekliyle biraz. Ve hepimizin birer bardak su şansı olacak. Yoksa yiyemeyiz çünkü biz.
Evet arkadaşlar. Kazanan yani pes etmeyen yüz T L'yi kapacak.
Hadi başlayalım.
Ha.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk kimin yani çekeceğini kartı yani alıp yiyeceğini be- belirlemek için taş kağıt makas yapacağız. Bu arada arkadaşlar Mısra'yı tanıyorsunuzdur herhalde. Yani birçok videomda çıkıyor. Beni de tanıyorsunuz. Ben Hanzade.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ya az önce de yaptım.
Hadi.
Evet Mısra, kendin mi başlamak istiyorsun, Hanzade mi başlasın istersin?
Ben başlamak istiyorum.
Tamam peki başla.
Evet arkadaşlar, bana iki çıktı. İki tane zeytin alıyorum.
Evet. Hiç bekleme çünkü zeytin küçük bir...
Bana dört çıktı arkadaşlar.
Çok kaldırma yukarıya.
Arkadaşlar normalde kahvaltıda asla zeytin yemem. Ama böyle önüme tek getirilince yiyorum.
Evet arkadaşlar, yine iki çıktı.
Ya ben de mi çekeyim?
Evet, beklememize gerek yok.
Mısra iki tane daha koyuyor.
Ama kilitleyeceğim.
Mısra'ya değil mi?
E yani başkası olmadığına göre.
Oğlumda yemek var. Konuşulmaz.
<laughs> Konuşursunuz, videoda konuşulur.
Günah denilen bir şey var. Bir dakika.
Hiçbir şey yapmıyorum yine.
Engel çıktı.
Evet arkadaşlar şimdi bende de mesela. Evet bende. Yine Mısra çekiyor.
Evet, artı iki kilitledim.
Mısra iki tane daha çekiyor.
Arkadaşlar engel çıktı. Bir şey yemiyorum yani bu turda.
Bana şimdi çekeyim. Yine artı iki çıktı. Ayşe abla ne biçim karıştırdı.
Bütün artı ikiler Mısra'ya mı geldi?
Hı hı.
Evet.
Ben de birine çektim.
Mısra benden daha çok yedi. Ben kazanacağım. Şimdi sıra Mısra'da.
Her zamanki gibi yine engel.
Ya bu kızda engel çıkıyor, bana artı iki çıkıyor ya.
İşte senin e, artı iki kilitlediklerinden kurtarıyor kendini.
Sıfır yani hiçbir şey yemiyorum. Sıra Mısra'da.
Arkadaşlar bir çıktı. Bir tane daha alacağım.
Ben de çekeyim.
Mısra halinden memnun gibi görünüyor. Sürekli yiyor.
Ama bir şey diyeceğim.
Hanzade ne çıktı öyle? Dört.
Ama bir şey diyeceğim. Ben aslında zeytin sevmem.
Dört.
Ben Çakıstes'e bayılırım.
Ve bunu çok suda bekletmediğimiz için birazcık da acı.
Evet, bu daha zor, bu daha zor olsun.
İşte biraz sizi zorlasın istedim. Bütün zeytinleri bitirmeyin.
Artı iki, ay artı iki diyorum.
<laughs> Normal iki.
İki.
Hmm.
Dilim dönmedi.
Ya ben çok susadım. Ben çektim şimdi biraz da.
Suyunuz var. Birer bardak suyunuz var.
Sen çektin mi ben çektikten sonra?
Evet, ben çıktım, iki çıktım.
Bismillahirrahmanirrahim. Buraya kadar ben bu kadar çok yiyorum be.
Ben yiyorum, bırak.
Ve hem de.
Sen çok mu yiyorsun? Emin misin? Bir Mısra'nın tabağına bak, bir de kendi tabağına.
Üç çıktı.
Hmm. Ne çıktı?
Ne yoruldum. Üç. Ay konuşamadım, pardon.
Bir çıktı ama ağzına da çok fazla oldu.
E ye, hızlı hızlı ye.
Ne yapıyordum biliyor musun? Şunun üstüne <laughs> bırakıyordum.
Hızlı hızlı ye.
Yoruldum.
Arkadaşlar ben ben su hakkımı kullanmak istiyorum.
Suyu istediğin zaman içebilirsiniz zaten.
Ben az önce içtim gizlice kamera arkasında. Dayanamadım, önüme su, buz gibi su getirdiler, ılıdı ya.
Evet evet evet. Arkadaşlar Hanzade'ye dört dört zeytin.
Artık pes edeceğim. Çok yedim ben.
On.
Ne oldu Mısra?
üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Mısra on üç tane yedi, ben yedi.
Evet, devam edelim.
Oho. Şimdi sıra bende.
Engel.
Ya sıra bende. Koy onu. Yani bana engel çıktı.
Engel çıktı artık. Bir tur bir turda çekmeme gerek yok.
Hayır, sen artı dördü kilitledin ya Hanzade'ye.
Hı hı.
O art, sen zaten çekmiştin ya. Onda çekme sırası.
Yani şimdi engel bana mı geldi?
Evet, senin o aslında. Evet, Mısra bir daha çekecek.
Sen çekiyorsun.
Bu sefer şansıma bak.
Öf ya.
Şansına bak, şanssızlığına bak. <laughs> Devam edelim. Devam, devam.
Sıra sende. Öyle. Kusacağım artık ben normalde bu kadar.
Engel. Çok şanslıyım.
Mısra tabandakilerin hepsini bitirdi. Hanzade de.
Bitiremedim.
Hanzade, bence biraz bekleyelim Hanzade'nin yemesini, ondan sonra tekrar gelelim.
Arkadaşlar.
Çok boğazım yanıyor şu an.
Suyu da iç bence. Ama bu biterse başka hakkımız yok bu arada arkadaşlar.
Doğrudur. Evet, Hanzade sonunda tabağındakileri bitirdi.
O zaman bitirmemeye çalışalım.
Benim bir yudum fazla hakkım olsun. Bak ben kamera arkasında gizlice içtim. Sen içmedin değil mi?
Beni ilgilendirmiyor. Evet, devam edebilirsiniz. Herkesin tabağındaki zeytinler bitti.
Üç.
Mısra yemekten vazgeçmiyor galiba.
Benim için güzel.
Çakı sesi çok mu seviyorsun Mısra?
Yes.
Üç tane, üç tane.
Üç tane aldım.
<laughs> Fazla fazla dolduracaksın tabağına.
Engel çıktı.
Devam.
Öf. Dört çıktı.
Sıfır. Ben yemiyorum, sıra sende. Kusacağım. Ya ben hile yaptım bana dört çıkmasın diye.
Artı dört.
Ne hilesi yaptın?
Ben orada şey e, ya ben yalan söylemeyi hiç sevmiyorum. Bak ben böyle baktım, böyle gösterdim, sonra böyle geri kapattım dördü, altındakini aldım.
Ben de bunu görmedim. Kameralar hiç yakalamadı zaten.
Yakalandım.
Görme, gördün mü?
Hadi.
Tamam.
Devam edin hadi. Kimin pes edeceğini biliyoruz zaten. O yüzden içimiz rahat değil mi Mısra?
Mısra. Mısra pesi.
Dört tane alıyorsun.
Vay şansıma.
Yani ya acık.
Pes edebilirsin Hanzadeciğim.
Ölmek var, dönmek yok.
Ne?
Ölmek var, dönmek yok.
Yok ölme, yok dönmek var, ölmek yok.
Evet, çekmiyor musunuz kart artık?
Çekil, beklemiyorum. Ölüyorum.
Aa, dudağım.
Benim dudağımda gezim yanıyor şu an.
Benim de bu konuşur.
Ben de değil mi sıra?
Sen de.
Pes edebilirsiniz.
Ben de
Karışmıyorum ben.
Öleceğim galiba. Ama ölmek var, dönmek yok.
Mısra yerse
İki tane daha.
Ama Hamza hiç çıkmadı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aldın mı dört? İki tane daha. Mısra iki tane daha almış mıydın?
Hı.
Tamam. Sen de.
Bütün arkadaşlar Rosa böyle koşturuyordu. Everything and tek parılda.
Elimle aldım. Hem de.
Bak benim midem hassas.
Pes edebilirsin o zaman.
Benim midem hassas bak. Akşam midem bulanırsa görür.
Evet, kaşığı iki tane daha alman gerekiyor.
Al, ben sana verdim.
Ha bu niye saplı?
<laughs> Hayır.
Sapını çıkarabilirsin. Yemek gerekmiyor sapı.
Bak, bak sapı, sapı çekirdeğine bağlı.
Saplarını çıkarabiliyoruz.
Kolayca çıkarabilirsin. Yani. <laughs> Çekirdeğini kolayca çıkarabilirsin yani. Saplar çok kolay.
Hanzade pes mi ediyor yoksa?
Yarısı da üstüne uğraşıyorum. Gözüm yanıyor, durdurabilir miyiz? Hızlı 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 bunu yiyip gelelim.
Hayır, durduramayız.
Hmm.
Pes edebilirsiniz. İkiniz de pes ederseniz yüz T L benim.
Ah sıfır. Hadi sen de çek. Çeksene.
<laughs> Ağlamak istiyorum. Bende mi sıra?
Evet, kim pes ediyor?
Bende mi sıra?
Hı hı.
Kim pes ediyor?
Mısra sen koy bana. Küçüklerden koy bari.
Zeytinin küçüğü olsun.
Aslan saplı koydum en kolay. Çakırsın galiba.
Sıra sende. Ve
Zeytinimiz daha var. Bitirirseniz getirebilirim.
Ya dört niye?
İki tabak zeytin mi yiyeceğiz diyor.
Pes edebilirsin.
Ben akşama kadar hiçbir şey yemem böyle.
Bu tabak bir, ilk bitiren kazanır o zaman.
Zaten evde yemek yiyip geldik Aysun ablama.
Beni ilgilendirmiyor.
Hadi sen de sıra.
Bir de kola da içtik.
Çekme sıra hadi sen de.
Et çıktı. Neden bu kadar sevindiysem yani. Mısra senin şansın. Benimkinden bir tanesini senin yemedim.
Üç tane alıyoruz.
Seçilmiş insan sen.
Üç alıyoruz. Üç, üç, iki değil.
<laughs> Üçüncü buraya.
Kamerayı değil seni kontrol etmem gerekiyor benim bundan sonra galiba. Hile yapmak yerine pes edebilirsin. Değil mi Mısra? Yemeyeceksen pes et. Zorlama.
Ben altı ay
Zorlama. Dalağını böbreğini şişirme boşuna.
Galiba pes edeceğim. <laughs>
Seveyim mi?
Kadar mı kaldı? Seninkinden çalayım biraz.
Ne oldu hayırdır?
Ha, acılaşıyor gittikçe.
Evet. Bakıyorum.
Öncelikle ekşi, tamam mı? Ama gittikçe acılaşıyor.
Ya. Ya ben yeşil alacağım. Karalar daha acı.
Aziz Allah'a ekber. Ezan okunuyor arkadaşlar. Şarkılarınızı kapatın. Düzgün oturun.
Zeytinlerinizi bitirin.
Orucunuzu açın.
<laughs>
<laughs>
Oruç bitti ki.
Ezan çaldı gibi.
Evet, sıra kimde?
Hı. Ben çektim.
Mesela bana dedim.
Ben çektim. En son ben çektim.
Ya sıra bende.
Hayır, hayır, hayır. Mısra'da dedin az önce, açmadan önce. Açtıktan sonra bir şey değişmez, fikir değişmez.
Ho ho ho.
Ama ya.
Pes edebilirsin Hanzadeciğim. Zorlamana gerek yok bu kadar. Değil mi?
Bak diğerinde ben kaybettim zaten bak. Bunu da kaybetmem.
Ben de.
Eee bu çok acı.
Hadi sen çek. E sen de sıra.
Hanzade pes ediyor galiba. Yoksa Mısra pes ediyor?
Ben su içip geliyorum.
Evet. Eğer su içersen pes etmiş sayıyorum.
Bana ne ya? Yandım.
Pes etti.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben dayanamadım, ikinci suyumu içtim. Ama halen daha buramda onun acı tadı var ve boğazıma dizildi hepsi.
Biraz yüksek sesle söyle.
Yani otomatikman ben kaybettim.
Tabandakiler de duruyor zaten daha.
Evet.
Mısra da tabandakileri bitirdiğine göre. O zaman
Mesela hani bayramda böyle yapıyorlar ya, al yüz lira yarısı senin yarısı kardeşin diyorlar ya.
Hayır, hepsi benim.
Keselim mi bunu?
Hayır, hepsi benim. Ya da cebime koyayım ama cebim yok.
Mesela hiçbir yok. Mesela cebin de yok.
Neyse bunu alayım ben, kaçırayım.
Ben şey tabletin arkasına koy. Ya da Aysun ablama var. O, o arkadaşlar videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar videomuz bu. Evet.
Arkadaşlar. Ya başım ağrıdı, çıkışı alamıyorum zeytin yemekten. Ben hiç hayatımda bu kadar fazla zeytin yediğimi hayal
Arkadaşlar.
kaç yemiştiniz bir sayın bakalım.
etmiyorum.
Ben yüz tane yemişimdir.
Sayalım.
bir,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki.
beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi yirmi sekiz yedim ben.
Yani Mısra her türlü hak etti bu işi galiba, değil mi?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Ee, şuralarda işte çıkan videolardan ve şuralarda bir yerde kart çıkıyor işte kanala, oradan da abone olabilirsiniz.
Evet.
Ya da çıkıp aşağıda abone ol tuşuna da basabilirsiniz ve yanındaki çanı da açıp videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Tamam mı?
Beğeni de, beğeni de.
Hepinizi çok seviyoruz. Good. <laughs> Bye bye.
<laughs> Bye bye.